Tarıma son derece önem verilmesi gerekiyor şu dönemden itibaren. Hayvancılığa son derece önem verilmesi gerekiyor. Bu büyükbaş hayvanlar da olabilir, kümes hayvanları da olabilir. Yani bununla ilgili çalışma yapan herkesin devlet tarafından ciddi şekilde desteklenmesi gerekiyor. Ve bizzat devletin de bu konuda bir faaliyet içinde olması gerekiyor. Tarımın da Türkiye çapında tam anlamıyla desteklenmesi gerekiyor. Yani diğer alanların değil, özellikle bu iki alanın desteklenmesi ve tarıma ve hayvancılığa dolaylı yoldan destek veren her türlü sanayinin de desteklenmesi. Mesela tarımsal ilaçlar olabilir, mesela traktörler, efendim başka biçer döverler, bunların imalatı, bundan ilgilenen her kesime devletin birinci dereceden destek olması gerekiyor. Bunu düşünüyorum. İktisat tedbirlerine çok dikkat edilmesi gerekiyor. İsrafın tamamen ortadan kaldırılması gerekiyor ve geniş çapta uygulanması gerekiyor. Bunun ehemmiyetli olarak ele alınması gerekiyor. Ayrıca gıda stokunun çok iyi değerlendirilmesi gerekiyor. Yani israftan kaçınılarak bunu kullanması. Çünkü yiyecek israfı çok yaygın bugün Türkiye'de. Özellikle iş yerlerinde muazzam bir yiyecek israfı yapılıyor. Bunun hemen durdurulması gerekir. Yani büyük iş yerlerinde genellikle çöpe dökülüyor yiyecekler. Bu çok büyük bir tehlike. Bunun hemen durdurulması lazım. Bunun dışında lüks üretimin hiçbir şekilde desteklenmemesi gerekiyor. Yani lüks üretimi kendisi yapsın ilgilenen kişiler. Bu olabilir. Tevekkülün önemi çok önemli. Yani insanların tevekküllü olması, Allah'a tevekkül etmeleri ve olayı panikle böyle gelecek kaygısıyla değerlendirmemeleri. Bir de cömert olunması, insanın az da olsa fakirlere yardım etmesi insanların. Yani sadaka vermeleri, yardımda bulunmaları. Mesela borcunu ödeyemeyenin borcunun affedilmesi, bu çok önemli. Borcunu ödeyemiyorsa gidip yani eşyalarını toplayıp bir yere yığmak, bunlar doğru değil. Gerçekten ödeyemiyorsa, gerçekten yoksa Kur'an'da Allah onları affedin diyor. Yani mallarını eğer ödeyemeyecek haldeyseler affetmenin çok makbul olduğunu söylüyor Allah. Yani almamak lazım. Yani o bir güzelliktir, bir güzel ahlaktır. Bunun dışında kardeşlik bağının çok güçlenmesi gerekiyor. Çünkü gereksiz bir kargaşa var, gereksiz bir siyasi kavganın olmaması gerekiyor. Özellikle dönemimizde bu çok önemli. Kardeşlik düşüncesinin ve hangi düşünceden olursa olsun, komünist de olabilir, başka düşünce de olabilir, herkesin birbirine kardeş gözüyle bakması. Çünkü Allah onu komünist yarattıysa onun kaderi öyle. O ahirette kendi hesabını verecek. Biz onu bu dünyada cezalandırmak veya başka türlü bir bakışla bakmak durumunda değiliz. O da bizim kardeşimizdir. O da Allah'ın yarattığı bir kuldur. Dolayısıyla özellikle bu krizi ciddiye almak gerekiyor. Bu önemli bir şey.
Ve dünyaya etkisi de çok önemli olacak. Allahu alem diyorum yani. Tabii en doğrusunu Allah bilir. Hayvancılığın da devlet eliyle de ayrıca desteklenmesi, ciddi şekilde desteklenmesi gerekir diye düşünüyorum. Gıda sektörünün ciddi şekilde desteklenmesi gerekir diye düşünüyorum. Ve enerji. Enerji alanının özellikle iyi desteklenmesi gerekir diye düşünüyorum. Bir de mümkünse, eğer devletin imkanı varsa, maaşı az olan kesim özellikle geniş çapta maaşlarına zam yapılması. Bu piyasayı çok ciddi hareketlendirir. Piyasadaki durgunluğun önüne geçilmesi için çok iyi bir tedbir olur. İş olmasa geçici olarak bir kereliğine de olsa yahut birkaç kereliğine de olsa esaslı bir zam yapılması çok iyi olur diye düşünüyorum. Bence bankalar bu konuyu çok ciddiye alması gerekiyor. Faizin sıfırla getirilmesi gerekiyor. Ve vergilerin de çok düşürülmesi çok iyi olur. Yani ciddi şekilde vergilerin düşürülmesi gerekiyor. Zaten üretimi anca yapabiliyor insanlar. Yani yüksek vergi var şu an. Vergilerin iyice düşürülmesi çok iyi olur. Bir de yurt dışından para getirecek kardeşlerimize paranın gelmesini iyice kolaylaştırmak gerekiyor. Hatta %1 belki bir vergi alınıp %1'e kadar düşürülüp ve hiçbir işlem yapılmadan adeta, yani kolayca yurt içine paranın girmesini sağlanmak gerekir diye düşünüyorum.
Evet.